Değerini bilmeyenler bir gün pişman olup dönerler.
İnanılmaz değişim. Muhteşem sesli şarkıcı Güllü bir değişti bir değişti. İki buçuk ayda on altı kiloyu nasıl verdi? Hangi operasyonların ardından tığ gibi bir kadın oldu?
Göbek germe, bacakta gerginlikler. Başka?
Basen kısmını
Basen de
ve popo kısmını kaldırılması, bu şekilde vücudun alt kısmını tamamını toparladık.
Karın germe, kalça ve basen germe, bacak germe operasyonlarının ardından Güllü'nün son hali. Genç kızları bile kıskandıracak bir görünüme kavuşan Güllü'nün şahane değişiminin perde arkasında yaşananlar ilk kez ve sadece birazdan canlı yayında her şey dahilde.
Bak seyirciye bak bak. Güllü, Güllü birazdan bize, birazdan bize o muhteşem şarkılarını söyleyecek.
Söyleyecek ama ondan önce doktorumuz geldi.
Ama şimdi hocamız geldi.
Doçent Doktor İbrahim Aşkar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Önce tebrik ediyoruz. Çok güzel bir iş çıkarmışsınız diyelim.
Evet. Beraber oldu.
Çok hoştu zaten hanımefendi, daha da güzelleşmiş.
Çünkü Güllü Hanım'ın iradesi ve azmi olmasa bizim yaptıklarımız da tabii ki belli bir yere kadar. Kendisi ameliyattan sonraki dönemde diyetlere uydu ve önerilere uydu. Ameliyatlarda, tedavilerde sonuç verdi ki kendisi de şu anda oldukça bu konuda memnun.
Peki hocam.
İyi bir sonuç elde ettik.
Şimdi bir bandımız var, bir haberimiz var. Onu izleyelim.
Onu izleyelim.
Ondan sonra stüdyomuzda canlı canlı konuşmaya devam edeceğiz. Buyurun.
Aşkını neden üzeyim ki tatlı canımı? Bahtıma küsmedim, sana küstümse.
İnanılmaz değişim. Muhteşem sesli şarkıcı Güllü bir değişti bir değişti. İki buçuk ayda on altı kiloyu nasıl verdi? Hangi operasyonların ardından tığ gibi bir kadın oldu? Sırada hangi estetik operasyonlar var? İlk kez ve sadece her şey dahili anlattı.
göbek germe, bacakta gerginlikler. Başka?
Basen kısmını
Basen de.
ve popo kısmını kaldırılması, bu şekilde vücudun alt kısmını tamamını toparladık.
Ünlü şarkıcı Güllü bugünlerde bambaşka bir görünüme kavuştu. Adeta bir genç kız gibi cıvıl cıvıl, neşeli ve hayat dolu. Bunun nedeni Güllü'nün geçirdiği estetik operasyonlar. Görenleri hayrete düşürüyor ve yepyeni görünümüyle genç kızları bile kıskandırıyor.
İki buçuk ayda tam on altı kilo verdim. Bu kadar incelebileceğime inanmıyordum.
Ben değiştim tamamen. İki buçuk ayda on altı kilo verdim. Kendime olan güvenim geldi. Ee, tekrar gülmeye başladım. Gardırobumla barıştım. İnsanlarla barıştım. Artık gülüyorum yani, çok keyif alıyorum. Ben inanmıyordum açıkçası. Yani çünkü ben kendimi biliyorum. Ben çok yemek yemeyi seven bir insanım ama şu e, bunun artısı şu herhalde. Ben hamur falan yemiyorum. Şimdi artık yemeğe korkuyorum. Karnım da doyuyor yani, çok az şeylerle, çorbalarla.
Hayatım boyunca göbeğim olmamıştı. on saatlik ameliyatla inceldim.
Benim hayatım boyunca hiç göbeğim olmamıştı. Şimdi küçücük bir ayva <laughs> göbeğim var. E, çünkü hayatım boyunca hep şöyle bir midem vardı. on saatlik bir ameliyat sonrasında bu hale getirdi.
İşte Güllü'nün geçirdiği estetik operasyonlar.
Göbek germe, bacakta gerginlikler, başka?
Basen kısmının gerilmesi ve popo kısmının kaldırılması, bu şekilde vücudun alt kısmının tamamını toparladık.
Basende
Güllü'nün karın bölgesi nasıl değişti? İşte doktorunun ağzından müthiş değişim.
Karın bölgesinde daha önceden dümdüz gelirken bu bölgede daha kavisli olan, içe doğru giren ve karın bölgesi ve göbek bölgesinin daha ince olduğu bir görüntüye kavuştuk.
Basenler ve kalçaya nasıl müdahale edildi?
Basen bölgesi ve kalça bölgesindeki alanları da aşağı doğru olan yerlerin fazlaları da alınarak yukarı doğru kaldırıldı. Hem basen hem de popoda daha diri ve daha sıkı bir görüntü kazandırılmış oldu.
İşte Güllü'nün bacaklarına yapılan operasyon.
Bacağın iç kısmını yukarı doğru toplayarak bütün bacağın çepeçevre e, yukarı doğru gerilmesi gerçekleştirildi ve e, gördüğünüz gibi giydiği giysi de vücutta gayet iyi duruyor.
Sürekli gözyaşı döküyordum. Dışarı çıkamıyordum. Mağazalardan ağlayarak çıkıyordum.
bir ortama girdiğinde ay çok kilo aldın falan dendiğinde artık insanların gırtlağına yapışasım geliyordu. Ama şimdi öyle değil, şimdi tam tersi. Aa tanıyamadım, çocuk kadar kalmışsın falan, küçücük olmuşsun diyorlar. Gerçekten ağlıyordum. Ben yani e, çevremdeki arkadaşlarım bilir, son zamanlarda dışarı falan çıkmak istemiyordum. Gidiyorsun bir mağazaya, bir şey beğeniyorsun. Şuraya kadar geliyor, buradan sonrası olmuyor. Çok mağazalardan ağlayarak çıktım.
O zor günlerde kırk sekiz beden olan Güllü şimdi kaç beden?
kırk sekiz bedenlerden otuz sekiz kırka düştüm.
Ve işte Güllü'nün bundan sonra geçireceği estetik operasyonlar, göğüs ameliyatı.
Bundan sonraki aşamadaysa göğüsler için sarkmış olan ve küçülmüş olan göğüsler için bir de gördüğünüz gibi ayrık duruyor. Onları toparlayıp ortaya ve daha dik hale getireceğiz, daha dolgun.
Kollardaki sarkmalar ortadan kalkacak. Yüz ve boyun bölgesi toparlanacak.
Kollarda sarkma olan alanları ve yanlarda fazla olan yerleri düzelteceğiz. E, boyunda ve yüzdeki yine toparlamalarını gerçekleştireceğiz.
Güllü estetik operasyonlar öncesi yaşadığı zor günleri unutamıyor. Kızım senden utanıyorum diyordu.
Kızım bile dalga geçiyordu benimle. Bunu ilk defa itiraf ediyorum. Anne senden utanıyorum, bütün arkadaşlarımın anneleri zayıf, sen niye Böylesin, sen bir de sanatçısın falan. on iki yaşında çocuk benimle dalga geçiyordu. O ona bile sinirlenip üzülüp ağladığım zamanlarımı biliyorum ama utanıyorum diyordu kilolarından.
Şimdi kadın olduğumu hissettim.
Kadın olduğumu hissettim. Yıllar sonra ben kadınmışım yani. Çünkü unutmuştum hep pantolonlar şeyler. Şimdi baksana saldım çayıra Mevlam kayıra yani mini etekler, şortlar.
Güzelliğinin farkındayım, içim gidiyor her görüşümde.
Hakikaten, hakikaten inanılmaz bir değişim var.
Vay.
Ee, peki bir şey diyeceğim. Bu kilolar nasıl oldu? Ben senin ilk çıktığın zamanı hatırlıyorum. Zapzayıf böyle şey gibi bir kadın.
Kilolar nasıl oldu Alişancığım? Ben e, aşağı yukarı bir on sene önce çok büyük bir kaza atlattım. Kolum parçalandı. E, kol parçalandıktan sonra tabii ameliyat oldum ve çok fazla kortizon yüklendi. Gerek iğneler olsun, gerek ilaçlar olsun. E, bu kiloların aslında kalma sebebi tamamıyla kortizonlar. Yani bu yemekle içmekle falan kesinlikle alakalı değil. Çünkü ben normalde de önceden de yani hayatımın hiçbir döneminde hamur yoktu. Ekmek hiçbir zaman olmadı. Yani işte e, <coughs> kimi insan vardır pilavla ekmek falan yer, makarnayla ekmek yer.
Doğru.
Benim asla ekmekle aram yoktur. Tatlı, baklava, börek böyle şeyler ama bir...
Yani o kortisondan sonra yavaş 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 almaya başladım.
Evet, evet.
Bir, bir çaba da sarf etmedim tabii vermek için. Belki de ver.
Sarf etmedim ama bilinçsizdim. Yani kortizondan olduğunu bilemedim. Ben zannediyordum ki yine yediğim şeylerden ama...
Peki o kadar sene sonra e, neden zayıflamaya karar verdin? Hakikaten ço- çocuğun etkisi var mı kızın?
Ya tabii ki kızımın etkisi olmaz mı cadı yani?
Bir de kıyafetlere girememişsin, sinirin bozulmuş.
Tabii ki yatıyordum mesela yatağa, kotumu bağlayacağım zaman kızım gel şunu kapat diyordum, dalga geçiyordu benimle.
Bir de göz önünde bir iş yapıyorsun, o daha da fazla etkiler insanı.
Tabii ki, tabii ki. Yani o kadar enteresan ki çocuk bile okulda etkilenmiş. Demek ki okulda arkadaşları konuşuyor işte anne şişman falan. Ben ne zaman ameliyat oldum biraz kilo vermeye başladım, morali düzeldi. Eve arkadaşı geldiği zaman kolumdan çekip anne gel seni arkadaşımla tanıştırayım falan. Hani bakın annem zayıfladı. Ee, onun da morali düzeldi.
Ha canım benim.
Şimdi o beni kıskanıyor. Önceden ben kıskanıyordum.
Hı hı.
Şimdi o kıskanıyor.
Peki hocam e, ilk size geldiği zaman
İlk e, geldiğinde, ilk geldiğinde tabii ki
nereden başladınız yani? Direkt diyetle mi başladı yoksa?
Ya da yani bir takım şeyleri isteyerek mi geldi, siz ortak mı karar verdiniz?
e, Güllü Hanım'la biz bir televizyon programında Mehtap Yılmaz'ın sunduğu bir programda tanıştık. O zaman e, değerlendirmesini beraberce Mehtap Hanım vasıtasıyla yaptık. Bunu ne yapabiliriz, bu problemleri nasıl çözeriz diye. Daha sonra biz e, ben kendi yerime, merkezimize davet ettim. Oradaki muayeneden sonra özellikle tabii ki yüz kilonun üzerinde olsaydı birden cerrahi müdahaleleri hemen alamıyordu.
Kaç kiloydu o zaman hocam?
O zaman yaklaşık olarak yetmiş beş
Yok. seksen altılarda falandır.
seksen altı kilo civarı.
seksen altı.
Evet.
Yani çok fazla olsaydı önce kilo verdirme yoluna gidiliyor
Tabii seksen altılardaydı.
Kesinlikle.
galiba.
Çünkü belli bir kilodan sonra kişi ameliyat masasına yatırıldığında bizim akciğerlerin kapasitesi dediğimiz, pulmoner kompliyans dediğimiz şey düşük oluyor.
Tehlikeli olabiliyor.
Yani kişi ameliyattan sonra masadan kalkarken tekrar Solunumu geri dönmeme riski söz konusu olabiliyor. Bu yüzden de mümkün olduğu kadar yüzde altında olan kişilerde estetik ameliyatları planlarız biz.
İlk nereden başladınız?
Ee, ilk önce karın bölgesi, kalçalar ve e, basen bölgesini nasıl şekillendirebiliriz, popo bölgesi, bunları konuştuk.
Güllü'nün de en çok şikayet ettiği bölge göbek, değil mi?
Kesinlikle.
Mide.
Ha, mide.
Yani şu, şu bölüm.
Ay göbeğim bile yoktu, midem vardı demiştin.
Hiç göbeğim yoktu. Benim hayatım boyunca hiç göbeğim olmadı.
Yani
Hep midem oldu.
Hmm.
Şöyle bir tosuncuktu burada yani.
Göğüs altından başlıyor böyle bir yuvarlak.
Evet.
Ne?
yandan direkt karşıdan da baktığımızda dümdüz geliyordu. Yukarıdan aşağı herhangi bir bel oyuntusu da yoktu. Hatta belli yerlerde şişlikler vardı.
Onu nasıl yapıyorsunuz hocam ya? O bel oyuntusu nasıl?
O kısmı karın germe sırasında biz deri ve deri altı dokusunu ve yağ dokusunu kaldırdığımızda içeride kas dokusu vardır. Bu kas dokusunun etrafındaki zarlarını da gererek, kas dokusunu da gererek karnı şekillendiririz. Sadece liposuction işlemleriyle karın bölgesini şekillendirmek mümkün olmuyor. Daha sonra bu bölgeler şekillendiriliyor belli dikişlerle ve beldeki o oyumu rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Buna göre derideki üst taraftaki fazlalıkları, bu duruma göre fazla olan yerleri çıkarıyoruz. Daha sonra beraberinde basen ve arka kısımda popo bölgesindeki sarkmalara yönelik de yine bu kesiyi biz arkaya doğru uzatıp o fazla olan kısımlarını çıkardık. Hem daha kalkık ve dik bir popo hem de diri bir basen e, elde ettik. Daha sonra
Hocam her şey o yani şeyi anlamadım o demin <laughs> söylediğinizde onu nasıl yaptınız?
Kalça ya.
Hayır hani buraları tamam şey oyuk verdiniz de şeye nasıl kalktı yani popo?
şimdi o
Benim popom bacaklarımdaydı. Şuramda falandı yani. Ciddi söylüyorum. Solaryuma girdim.
Yani o nasıl bir operasyon oldu?
karında sarkma olduğu gibi e, popo kısmında dışa doğru çıkık olduğundan belli bir süre sonra yer çekimi etkisi ve elastikiyet kaybıyla ve kilo alıp vermelerle sarkıyor.
Allah Allah.
Bu bölgeyi de yine aynı karında olduğu gibi o, e, deri ve deri altı yağ dokusuna kadar inip yukarı doğru kaldırıp bel bölgesinden kuyruk sokumuna kadar olan yerden rahatlıkla gerebiliyoruz.
Peki bu ömür boyu
Bir dolgu maddesi yok ama değil mi yani? Ha, sadece olan deriyi siz yukarı çektiniz.
Hiçbir dolgu maddesi yok. Burada dikkat etmek gereken nokta şu. Eğer hiçbir poposu yoksa ve dümdüzse burayı doldurmak için protez ya da dolgu maddesi kullanabilirsiniz.
Ha, öyle şeyler de okuyoruz çünkü.
Ama tabii
o da mı var? Protez o da mı var yani?
Tabii tabii var işte, onun için merak ettim.
ki protez de var.
Eğer hani dümdüzse öyle bir çıkıntı yoksa.
Ancak dümdüzse protez de konabiliyor. Gayet diri bir Latin kalçası dediğimiz, Latin poposu dediğimiz görüntüyü de elde edebiliyoruz.
Tabii Jennifer Lopez kalçası istiyor.
Ancak onda e, bu işlemleri yapmak için Güllü Hanım'da bir gerek yoktu. Orada belli bir zaten popo şeklini verebileceğimiz kitle vardı.
Yeterince vardı yani.
Bunu gererek
Fazlasıyla.
Malzeme vardı, iyi derler.
elde ettik istediğimiz ve doğal görüntüyü.
Peki bir şey diyeceğim. Yıllar sonra e, bu yaptığınız şey öm- ömür boyu sürecek bir şey mi yoksa yıllar sonra tekrar olacak mı bu işlemi?
Şimdi kişi hayatı boyunca vücudu sürekli deforme olur. Yani yaşlanma veya yıpranma dediğimiz olay kronik bir hastalık gibidir. Tabii ki ömür boyu sürmesi mümkün değil. Ama şu var, beş on yıl rahatlıkla gider.
Önemli olan nokta beş on kilodan fazla alındığında kişi bu ameliyat sahalarında yine deformasyonlar başlayacaktır.
Ha, kilo almaması lazım, kilosunu koruması lazım.
Kiloyu dikkat etmek gerekiyor.
Kendine de dikkat etmesi lazım değil mi?
Ee, yalnız şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bir beş yıl sonra düşünün, ameliyat yapmamış, yapılmamış haliyle ameliyat yapılmış halini yan yana getirdiğinizde her zaman ameliyat yapılmış hali yapılmamış halinden daha iyi olacaktır. Bu yüzden e, görüntünün bu kadar diri bir şekilde durması beş yıl on yıl arası rahatlıkla gidebiliyor. O dönemde deforme olsa da yine de ameliyat yapılmamış halinden çok daha iyi bir görüntü her zaman olacaktır.
Yani Güllü Hanım gibi olan her hanım bu operasyonları yapabilir mi? Mesela kimler yapamaz mesela böyle operasyonları?
Kesinlikle. Ee, özellikle kronik hastalıkları olan veya ameliyat kaldıramayacak e, durumda işte diyabet ya da şeker hastalığı dediğimiz hastalık, tansiyon, kalp hastalığı gibi veya diğer sistemik hastalıkları olan hastalarda biz değerlendirmeleri yapıyoruz. Ameliyatı tolere edemeyecek durumdaysa o zaman yapmıyoruz. Ancak biraz önceki söylediğimiz yüz kilonun üzerinde aşırı morbid obez dediğimiz hastalarda da benzeri ameliyatlar yapılıyor.
Onları da kilo verdirtiyor.
Bunlar estetik amaçla değil. Kitle küçültüp kişinin şeker hastalığında insülinin kontrolünü, kan şekerini kontrolünü daha düzenli hale getirmek için ya da tansiyonunu daha kontrollü hale getirmek için yapılıyor.
Anladım. Anladım.
Estetik kaygıyla yapılmıyor. Bu nedenle yüz kiloya kadar bu tip müdahaleler estetik olarak güzel sonuç veriyor.
Peki, peki e, herhangi bir acı çektiniz mi ya da şey oldu mu? Hani bu operasyonlar sırasında.
Vallahi ben hiç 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 ağrı sancı hiçbir şey hissetmedim.
Ama sen güçlü bir bünyen olduğu için belki de hani çünkü zor ameliyatlar.
Ha bir de evet benim hep öyle de bir şeyim var. Yani benim parmağım da kesilse umursamam ama bu ciddi bir ameliyattı ve hakikaten hiçbir ağrım sızım olmadı.
Bence de yani. Çok. Normalde bir şey takıldı mı bir korse falan ameliyattan sonra?
Tabii ki aşağı yukarı bir buçuk aya yakın korse kullandım.
Korseyle gel.
Komple bacağa kadar olan e, tüm vücudu kaplayan bir korse kullandım. Bir, bir buçuk ay.
Peki yüzde herhangi bir şey var mı?
Şu an yok, hayır, ama olacak yani pazartesi günü Allah kısmet ederse gıdı gidecek.
Gıdıda.
İşte kollar zayıflamadan dolayı
Sarkan.
Sarkmalar oldu.
sarkmalar var. Bir de göğüs operasyonu olacak.
Sonra bitiyor mu?
Sonra bitiyor mu?
Ama
Sonra bitiyor kısmına gelince yüzün ve gıdı kısmını yapınca lazerle yüzün biz cilası diyoruz. Yüz cilt üzerindeki şeyleri de daha güzel hale getiriliyor rahat bir şekilde.
Peeling gibi bir şey mi?
Lazer işlemi peelingden daha etkilidir, daha uzun ömürlüdür, bir de riski daha azdır.
Lazer.
ama bundan sonrası için herhalde kendine dikkat edeceksin artık değil mi?
Tabii ki.